Yaklaşan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleriyle birlikte Uşak'a gelen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ, Kemalöz Pazar yerinde kurulan kırk üç Yakuplar Eğitim ve Kültür Dayanışma Derneği'nin düzenlediği iftar programına katıldı. İftar sonrası basın mensuplarına açıklamada bulunan Dağ, ekonomi gibi alanlarda çözülmesi gereken sorunların olduğunu, çözüm amaçlı adımları da yine kendilerinin atacaklarını söyledi.
İftar programına iştirak ettik. Allah'a hamdolsun yirmi bir yıl sonra da vatandaşımızın huzuruna alnı açık bir şekilde çıkan ve gittiğimiz her yerde büyük bir teveccühle karşılaşan bir siyasi partiyiz. Bir siyasi liderin yanındaki yol arkadaşlarıyız. Dün İzmir'de de bunu gördüm. Bugün Uşak'ta da bunu gördüm. Tabii ki çözmemiz gereken sorunlar var. Ekonomide atmamız gereken adımlar var. Bunları görüyoruz. Bunları da yine biz atacağız. Yaşadığımız süreçleri vatandaşımız gayet iyi bir şekilde görüyor. Ama vatandaşımızın gördüğü çok net bir şey var ki bunu da bize ifade ediyorlar. Bugün özellikle Yedili Koalisyon'un aday açıklamasından sonra Kandil'den yapılmış olan açıklamalar, heyecan duyduklarını ortaya koyan ifadeler, yine H D P'nin terörist başını özgürleştirme dönemi olacak şeklindeki ifadeleri, Pensilvanya'nın vatansızlarının on beş Mayıs'ta biz biletimizi aldık ifadeleri, burada iki tane Cumhurbaşkanı adayı var. Neyi kastettiklerini, kimi kastettiklerini, burada kimin bu konuda vaatler verdiğini çok net bir şekilde vatandaşımız görüyor. Çünkü Kılıçdaroğlu Amerika ziyareti yaptığında sekiz saatlik bir kaybolan dönem var. Bu sekiz saatlik dönemde acaba kimlerle ne görüştü halen açığa çıkmadı. Şimdi açığa çıkıyor ki her FETÖ üyesi neredeyse Kılıçdaroğlu'ndan medet umar hale gelmiş. Bu kadar olay yaşanırken peki Kılıçdaroğlu size ne kardeşim, biz burada bir seçim çalışması yapıyoruz diyebiliyorlar mı? Diyemiyorlar. İşin özeti şu, dün Cumhuriyet mitingini düzenleyenler bugün yüz yılın Cumhuriyetinden öç alacağız diyenlere ağzını açamıyorlar. Gelinen noktada Cumhuriyet Halk Partisi ne yazık ki terör örgütlerinin bir yuvası haline gelmiştir. Bunu da vatandaşımız gayet iyi bir şekilde görmektedir. İnşallah on dört Mayıs'ta yine bu millet bu ülkede piyon isteyenlere destan yazacaktır. on dört Mayıs'ta bu millet bu ülkede piyon isteyenlere destan yazacaktır. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.